Mideniz sanki alt üst olmuş, bir o yana bir bu yana sallanıyor gibi mi? O zaman kulak verin. Bu tavsiyeler gününüzü kurtarabilir. İlk olarak biraz soğuk maden suyu yudumlamayı deneyin. Basit ama çok işe yarar. Sonra yulaf lapası veya haşlanmış pirinç en iyi dostlarınız olabilir. Bunlar mideyi yormaz ve midenizin sakinleşmesine yardımcı olabilir. Başka harika bir çözüm mü? Zencefil çayı. Birkaç dilim taze zencefili sıcak suda demleyin ve yavaş yavaş için. Ve eğer elinizin altında limon varsa koklayın. Limonun o ferah kokusu mide bulantısını hafifletmeye gerçekten yardımcı olabilir. Unutmayın, bunlar evde deneyebileceğiniz pratik çözümler. Eğer mide bulantınız geçmezse en iyisi bir doktora görünmek. Kendinize iyi bakın ve geçmiş olsun.
Daha fazla içerik için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.